Ya hocam yani enflasyon var, hayat pahalılığı var, tamam onlar ekonomik meselelerin hepsi doğru da dışarıda bir başka fırsatçılık da var. Sizin söylediğiniz o. Yani enflasyon, hayat pahalılığının dışında bundan nemalanıp hani oradaki etki birken onu sokağa beş yansıtan bir zihniyet var. Bu çok herkesin konuştuğu, tartıştığı bir şey.
Evet.
Özellikle hizmet sektöründe de aldı başını gidiyor.
Evet, maalesef.
Çok çok üzücü, çok yıpratıcı. Oğlunuzdan bahsettiniz. Oğlunuz şey demiş. Babamdan daha iyi koç olacağım demiş Euroleague televizyonuna. Kaç yaşında hocam?
Şimdi Sarp bir fenomen durumunda.
on dört yaşında galiba değil mi?
Sarp on dört yaşında ama Sarp bir yaşından beri e, sahanın içinde, soyunma odasının hmm. içinde ve e, o sahayı, soyunma odasını inan evden, evdeki odasından daha rahat hissediyor orada kendini. Onun için orada bir Euroleague finali oynanıyor, orada bir olimpiyat e, veyahut da bir işte Olympiakos'ta final serisi, onun için hiç önemli değil. Bir kere soyunma odasına giriyor, her zaman oyuncularla arası çok iyi, oyuncuları motive ediyor, beni motive ediyor birçok kez. Yani ben bazen düştüğüm zaman falan, ha niye düştün diyor, biz diyor kazanacağız diyor, şampiyon olacağız diyor. Gidiyor oradan oyuncuları motive ediyor. E tabii şey de bunun farkında. Sizler de yani basın da bunu çok sever. Ee, geçen sene İngilizcesi de çok gelişti sürekli çünkü o Türkiye'de okuyor şu anda. Belki önümüzdeki sene Yunanistan'da okuyabilir. Oyuncularla e, baktım Euroleague kanalında maçtan sonra hemen yakalamışlar. Official Euroleague'in resmi kanalı. Röportaj yapıyorlar. İşte önce maçı anlatıyor. Şöyle oldu, böyle oldu. Sonra oradan Itoudis yorumcu, e, işte Fenerbahçe'nin eski hocası, önemli bir antrenör. O da işte soruyor, sen koç olacağım mı diye soruyor. Ben de sonradan görüyorum. E, olacağım tabii koç diyor. Ben diyor senden de daha iyi koç olacağım diyor.
Oo, çok iyi.
Babamdan da diyor, hepsinden diyor. Çünkü diyor ben uzun yıllardır bu işin içindeyim diyor. Ben diyor ve şu anda öyle bir hedefi var.
Çok güzel.
E, şimdi tabii ki e, zor bir yol.
Zor bir yola çıkmış ama inanarak çıkmış.
E, şans da bu işte. Hepimizde bu antrenörlükte, sizin işinizde de yani bilgi birikimi, e, istek, bunlar hep çok önemli.
Kesin.
Şans da önemli ama dediğim gibi yani iki yaşından beri şeyin içerisinde e,
Koç bir şey söyleyeyim mi? Los Angeles Lakers'ın koçunun oğlu Los Angeles Lakers'a girdiyse <laughs> senin oğlanın koç olması çok anasının ak sütü gibi helal yani, öyle söyleyeyim.
aynen bizi almıyorlar.
Ya inanılmaz bir şey o yani.
<laughs> Çünkü başarılara çok fazla bakmıyor N B A. Daha çok işin şov kısmına bakıyor.
Pazarlamaya bakıyor tabii.
Pazarlama kısmına bakıyor. E, Sarp da herhalde onlar için en büyük pazarlamalardan bir. Bakmışsın on dokuz yaşında e, Sarp Ataman e, N B A'den bir takım gelir Sarp Ataman'ı koç olarak <laughs> alabilir.
Tabii. <laughs> Peki Sarp şey yapıyor mu? Mesela istatistikleri falan çıkarıyormuş galiba.
Sadece istatistik değil, her şeyden anlıyor. Yani maçı oturuyor, izliyor, fikirlerini söylüyor ve fikirleri hep doğru fikirler. Yani Sarp'ı sen bugün bırak e, Türkiye Ligi'nden bir takımda antrenörlük yapar. O şeyde, o seviyede. E, istatistik, istatistik kolay şey ama şeye bakıyor bir kere. Yani transferlere ben mesela ona diyorum ki bana bir liste çıkar diyorum. Transfer listesi. Bir liste çıkartıyor bana. En En iyi liste veyahut da işte Euroleague'den şey vardır. İşte e, yılın oyuncusu, yılın savunmacısı, yılın genç oyuncusu falan filan. Ben hiç sevmem öyle oturup da Sarp'a veriyorum. Sarp diyorum işaretle şuradan. Bakıyorum işaretlemiş. Onu yolluyorum. Bakıyorum. En, en doğruları işaretlemiş. Onun için e, o konularda e, çok başarılı. Bu arada şöyle bir espri de yapıyorlar. Türkiye'de yapıyorlardı. Yunanistan'da da. Ya bu çocuk hiç okula gitmiyor mu? Çünkü sürekli de maçlara geliyor. Gidiyor. Evet, yani okula çoğu zaman işte rapor bir şekilde ayarlıyoruz ama İstanbul'un en iyi okullarından bir tanesinden de teşekkür aldı. Hmm. Şimdi ben de e, e, şunu söyledim e, ona. Ya dedim ki ya sen çok en, üstün zekasın ya Türkiye'deki eğitim sistemi <laughs> tuhaf. Nasıl teşekkür alıyorsun bu kadar okula gitmeden, bu kadar çalışmadan? E, ama şeyi pratik zekası çok yüksek. E, buradan ben bizi izleyen ailelere de tekrar şunu söyleyeceğim. Türkiye'de bu çok büyük bir sıkıntı. Yıllardır bunun mücadelesini de veriyorum ama bir türlü tam sonuç elde edemedim. Milli eğitimle sporu birleştirmek lazım.
Evet. Kesin.
Aynen Amerika'daki sistemde olduğu gibi Türkiye'de birçok çocuk belli bir yaşa geldikten sonra ikisi arasında bir tercih yapmak zorunda kalıyor. yüzde doksanı tabii ki eğitimi tercih ediyor. Bu sefer de e, yetenekli, e, hem zeki hem de kabiliyetli sporcu sayımız çok azalıyor. Onun için e, burada aileler çocukları spora yönlendirsinler, spor yapsınlar. Bu onların gelişimine de, yani kişisel gelişimine de katkı veriyor. Hocalara söylüyorum ben, öğretmenlere söylüyorum. Ya bakıyorum mesela annesiyle sürekli evde tartışıyorsa ödev vermişler. üç saat oturup ödev, ya ödev vermeyin çocuklara. Okulda ne öğretiyorsanız öğretin. Ondan sonraki zamanlarda da onların yetenekli olduğu yerlere kanalize edin. Sanatçıyı sanat, işte müzisyeni müzisyen, sporcuyu sporcu. Bu şekilde ancak gelişim. Yoksa yani dünyanın en çalışkan, her şeyden yüz alan talebesi de olsan o pratik zekaya sahip olmadığın sürece
Tabii. E, futbol da seviyorsunuz siz.
e tabii ki.
Fatih Hoca siz mi önerdiniz Panathinaikos'u gerçekten?
Hayır, ben önermedim Fatih Hoca.
Öyle haberler çıktı çünkü.
Hayır, hayır kesinlikle. E, ama e, şimdi Atina'da, daha doğrusu Yunanistan'da futbol kulüpleriyle basketbol kulüpleri iki ayrı şirket. Hmm. Tamamen birbirinden bağımsız. Panathinaikos'ta öyle, Olympiakos'ta öyle. Ee, herhalde bir tek şu olabilir. Benim Panathinaikos'ta sezon başında yaptığım o e, e, çıkış, o herkesin bunu çok kanıksaması Panathinaikos'un futbol tarafını da o yönle yönlendirmiş olabilir. Yani işte bir Türk hoca geldi, Ergin Hoca herkes çok seviyor, çok başarılı oldu. E, futbolda da kim var? Fatih Hoca var. Biz de ona gidelim. Hmm. Şey ol. Yoksa ben Fatih Hoca'nın e, Panathinaikos'ta anlaştığını uçaktayken, buradan Atina'ya giderken hoca kendisi hmm. beni aradı. Ergin beraberiz dedi. Ben de zannettim ki hoca şeye geliyor. E, Atina'ya e, işte maça geliyor eşiyle beraber turistik. E, hocam maça gelir misiniz dedim. Ergin ben zaten dedi anlaştım dedi. Öyle e, öğrendim. Hmm. E, Fatih Hoca'nın buradaki bence e, şanssızlığı şu oldu.
Fatih Hoca çok önemli bir antrenör ve Türkiye'de futbol, özellikle Galatasaray'daki futbol çok vizyoner bir futbol var Galatasaray'da. Yunanistan'da futbol evet önemli bir şey, önemli bir branş ama Türkiye'deki kadar, daha doğrusu işte Türkiye'de Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş'taki kadar e, büyük bir organizasyon olduğunu düşünmüyorum. Hmm. Hoca orada sıkıntı çektiğini ben ilk başlarda bu endişem vardı zaten. Bir de bundan önceki hocaları, Sırp bir hoca vardı. Taraftar onu çok seviyordu. Ve bir anda bu operasyon gerçekleştirildi. Orada taraftarın bir şeyi vardı. Ya niye gitti? Ya Fatih Hoca niye geldi değil de neden bu hoca gitti diye.
Gitti.
E, sonuçta da tabii ki zaten aldığı takım da e, öyle e, şampiyonluk olması çok zordu. Yani A E K gibi, P A O K gibi takımlar varken e, sonunda da tahmin ettiğim gibi o uyuşmazlık oldu ve hoca bence doğrusunu yaptı, e, ayrıldı.
Twitter'da sizin için böyle zaman zaman Fenerbahçe düşmanı yazıyorlar. Fenerbahçe düşmanı mısınız gerçekten?
Hayır, Fenerbahçe'nin ben bugüne kadar hep rakibi oldum. E, rakibi olan e, takımlarda çalıştım ve çok şükür de e, birçoğunda da başarılı oldum. Yani Fenerbahçe e, basketbolda Avrupa'da e, en fazla yatırım yapan, bu işi en çok ciddiye alan kulüplerden bir tanesi. Çok da iyi bir organizasyonları var. E, işte zamanında Aziz Yıldırım zamanında başlayıp Obradoviç'le, daha sonra şimdiki yönetim Ali Koç yönetiminin de devam ettirdiği. Ama çok şükür ben de bugüne kadar çalıştığım bütün takımlarda e, Beşiktaş'la başladı, e, Galatasaray'la devam etti, Efes'le devam etti. E, hep e, rakip oldum. E, çoğunda da e, kazanan benim çalıştırdığım takımlar oldu. E tabii ki bu derbi maçlarında e, kolay değil. Yani bir adrenalin var. Özellikle de işte Beşiktaş'tayken, Galatasaray'dayken, daha sonra Efes'teyken, e, evet Efes belki bir e, camia kulübü değildi ama sonuçta bu kadar yatırım yapan bir kulüptü. E, onu da bir derbi havasına e, sokmam gerekiyordu. E, ve buralarda tabii ki bir takım e, tatsızlıklar oldu ama e, şunu net söyleyebilirim. Ben hiçbir şekilde Fenerbahçe düşmanı değilim. E, Fenerbahçeli çok dostum var. Çok üst düzey insanlardan hep takdir görüyorum. Ama maalesef bazı provokatörlerin yarattığı provokasyonlar, tabii yarattığı provokasyonlar ve benim ona olan tepkimden dolayı sanki ben Fenerbahçe, hayır ben yani işte Berlin'deki e, otele girerken biz hmm.
O bir Final Four maçı öncesi var.
Panathinaikos takıma geldik. Official Avrupa'nın en büyük organizasyonu otele gireceğiz. Orada on on beş tane e, gelmiş ki onlar İstanbul'dan gelenler değildi. Kesinlikle değildi oradaki şeyler. İşte sana e, bağırıyorlar gene, hakaret ediyorlar. İşte oyuncular şaşkın bilmem ne. E sen, benim aslında oradaki tepkim de onlardan ziyade oraya bir e, Alman güvenliğine evet.
Güvenlik niye yok diye.
Otele giriyorsun. Otelde güvenlik yok. Onlaraydı tepkim. Orada bir tepki gösterdim ben e, şey onlara karşı. Yoksa ben bugüne kadar hiçbir zaman Ülker Arena dahil e, bir kez Victoria'da oldu. Final Four'da oldu. Hata yaptım orada. Çünkü beş bin kişi bana küfür ediyordu. Ben de artık dayanamadım. C S K A Moskova ile final oynarken ben de döndüm. Bir hareket yaptım onlara, o şeylere. Onun dışında bugüne kadar bu kadar zamandır Ülker Arena'ya gidiyorum. Her gittiğimde çok büyük bir tepkiyle karşılaşıyorum. Bir kez olsun kalkıp da bir e, hakaretim, bir şeyim olmadı. En son gene Panathinaikos'ta geldiğimde bir genç bir arkadaş var orada sürekli her gittiğimde hakaret eden. Ona sadece şikayet ettim. Dedim ki ya artık bırakın işimizi yapalım. Onu oradan, e, onu da maçın sonunda aldılar. Bunun dışında en ufak bir şeyim olmadı. Yani en ufak bir Fenerbahçe taraftarına karşı bir jestim dahi olmadı. Yani şöyle bile yapmamışımdır. Ama mesela ben hakem oluyor, hakem bir şey oluyor, hakeme böyle yapıyorum. O, yani ben orada işimi yapıyorum.
Hmm.
Yani ben var.
Sizin bir kulaklıkla çıktığınız bir maç vardı. Sonra ama sonra şey Panathinaikos'ta çıktınız galiba değil mi?
Çıktım. Şeyde Olympiakos, Olympiakos'ta iki bir e, geride olduğumuz ve Olympiakos'un şampiyonluk için geldiği maçta kazansalardı şampiyon olacaklardı.
E Olympiakos'ta evet.
Biraz da totem olarak onu kendimi motive etmek için.
Hmm.
Çünkü Fenerbahçe ile o seride de biz gerideydik. iki bir gerideydik. Ben kulaklıkla çıkmıştım. O gün kulaklıkla çıkarken ki şeyim şuydu.
Evet.
Özellikle maçtan önce çok hakaret oluyor.
Hmm.
Küfür oluyor, hakaret oluyor. Maçtan önce bunları duyuyorsun ve geriliyorsun. Sinir. Ama maç başladıktan sonra çok fazla yapılamıyor. Çünkü zaten kurallar var. Bazı kurallar var. Onları duymamak için e, buradaki Ülker Arena'da kulaklık takmıştım. O zaman da daha bu şey kulaklıklar çok çıkmamıştı. İşte e, Bluetooth'lu, e, kordonlu kulaklıktı. O anda çünkü otelde onu bulmuştum. Olay oldu. Daha sonra o maçı kazanınca da bu Olympiakos serisi de böyle gerilince bana dediler ki ya çok bağıracaklar işte sana da bağıracaklar falan. E tamam dedim, bir totem yapayım. E, oraya da kulaklıkla çıkayım. E, mesela orada bu kadar bir şey olmadı Türkiye'deki kadar. Yani hiç kimse kalkıp da ya işte Ergin Ataman kulaklıkla çıktı dediler ki adam ne oyuncular da kulaklıkla çıkıyor biliyorsun maçtan önce. Yani o bir konsantrasyon şeyiydi. Kendimi o şekilde, çünkü çok kritik bir maçtı. Kaybetseydik biz o maçı Pire'de bitiyordu şampiyon.
Tabii. Bitti.
Ee, Yunan önemli miydi? Çok önemli değildi benim için en başta. Çünkü zaten Euroleague şampiyonu olmuşuz. Yani Yunan ama bir baktım ortalık o kadar bir gerildi ki iki sıfır geri düşünce hem kendimi hem takımı motive edip burayı da biz alalım. Yani en iyi kim bunu gösterelim dedim. Orada da o kulaklıkla çıktım, e, motive oldum. E, salon çok sıcaktı o gün. Anormal sıcaktı Pire'deki Olympiakos salonu. E, klimalar arızalıymış. Klimaları yaptırmamışlar. E, dışarıda kırk iki dereceydi maça gelirken.
Oo.
İçeride on beş bin kişi. Maçın ilk yarısında artık böyle gömleğim sırılsıklamdı. Soyunma odasına gittim. Çıkar yöneticilere dedim ki bak kusura bakmayın ben maça e, şeyle çıkacağım. Yani atlet şeyle çıkacağım. Normal tişörtümle çıkacağım. Çıktım, herkes şaşırdı, ne oluyor dedi. E ben rahatladım. Daha daha iyi, yani kendimi daha iyi hissettim. Belki bir ceza gelmiş olabilir kulübe ama sağ olsun başkanımız da hep e, bu konularda e, hep arkamda oldu. E, önemli olan kazanmak.
E, M- N B A'de M V P olmuş Antetokounmpo size Final Four serisinde gelip demiş ki sen dünyanın en iyi koçusun. E, nasıl bir his bunu bir M V P'den duymak?
E güzel bir his. Güzel bir his. Çünkü bu sıradan bir oyuncu değil.
Değil.
Yani Kostas Antetokounmpo N B A'de bir sezon önce e, M V P olmuş bir oyuncu. E, önceden de e, iki sene önce de milli maçta karşılaşmıştık. Gene gelip çok böyle... E, ya şimdi tabii N B A oyuncuları sadece koçluktan değil, bence benim işte o tarzımı seviyorlar. Hmm. Yani benim o sıcak yaklaşım onların hoşuna gidiyor. E, ben çalıştığım takımlarda da böyle. Evet, baktığın zaman çok belki sinirli, çok gergin, zaman zaman çok sert oluyorum ama oyuncularımla da hep böyle esprili, çok böyle sıcak bir ilişki içinde oluyorum. E, Kostas Antetokounmpo'nun da e, pardon, Giannis'in kardeşi de benim takımımda oynuyor. Kostas Antetokounmpo. Ki o gün de o maçta iki dakika oynattım. Hani şey de olabilirdi ya kardeşimi bir ara bir ara öyle bir mesaj gelmişti sezon başında.
Ayıp değil mi hocam bu kadar?
Ya işte e, yöneticiler geldi. Ya Giannis de e, niye oynatmıyor kardeşini diye. Dedim ki yani oynasın, çıksın oynasın. E, o gün de iki dakika, üç dakika oynamıştı. Ona rağmen e, geldi. Bunu böyle bir e, sohbet oldu. Tabii güzel bir şey çünkü N B A'dekiler Avrupa'da olan biteni sadece böyle uzaktan bakıyorlar. Ama bir N B A yıldızı, bir N B A M V P'si bunu söylediği zaman acaba niye söyledi ya? Acaba bir şey, bizim kaçırdığımız bir şey mi var diyorlar. Ama kaçırmaya devam ediyorlar. Biz buradayız.
Ya koç onu ben anlamıyorum. M, e, yani N B A'in M V P'lerinin çoğu Avrupa'dan gelen <laughs> oyuncular oluyor. Fakat her ne hikmetse Avrupa'nın büyük koçları hiçbir tanesi N B A'de koçluk yaptırılmıyor. Orada böyle bir şey mi var acaba?
Şimdi evet, bugüne kadar Avrupa tarihinde, N B A tarihinde Avrupa'da head coachluk yapmış, başarılı olmuş hiçbir Avrupalı antrenör N B A'de baş antrenör olarak gitmedi. Onlar şunu istiyorlar. Diyorlar ki bana da iki üç sene önce geldi. Ya buraya gel, iki üç sene burada asistan koçluk yap. İşte bizim sistemimizi gör.
Euroleague şampiyonu.
Ondan sonra ya şimdi tamam da ha belki kırklı yaşlarda olsam olabilir ama şimdi üç defa Euroleague şampiyonu olmuşsun. altı tane Avrupa Kupası, değişik kupalar kazanmışsın. Onlarca tane şampiyonlukların var. E şimdi gidip de orada küçümsemek istemiyorum N B A organizasyonu ama gidip de orada asistan koçluk yap. Zaten orada beni göremezsiniz ki. Yani benim özelliğim lider özelliğim, head coach özelliğim, bir şeyleri değiştirebilme özelliğim. Onların böyle bir e, kapalı bir e, dünyası var. Onun için de e, böyle bir teklif gelmiyor. Eskiden hep söylüyordum yani benim en büyük hayalim, benim en büyük rüyam bu diye. Yok, şu anda böyle bir rüyam yok. Şunu da net olarak söyle, söyleyeceğim tabii. Şimdi sporda, basketbolda hep böyle N B A'ciler var. N B A, N B A, N B A. Evet tabii ki çok büyük bir organizasyon N B A. Ama iddia ediyorum bugün N B A'den yirmi tane, yirmi beş tane yıldız oyuncuyu çıkart. Yıldız oyuncuyu çıkart. Hiçbir N B A takımı Euroleague'de Final Four yapamaz.
Uuu.
Gitti.
Bunu net bir şekilde iddia ediyorum.
Gitti sizin vize hocam.
İşte tabii vize gitti ama bunu ke- bak bunu bunu kendileri de gördüler.
Sizle beraber benimki de gitti bana.
En son Dünya Basketbol Şampiyonası'na birinci level star oyuncularını getirmediler.
Kesin öyle. Ben katılıyorum.
İkinci level starlarla geldiler.
Gördüm.
Madalya alamadılar Dünya Şampiyonası'nda. Bu sene olimpiyatlara işte Stephen Curry'ler, Kevin Durant'lar bütün starlarıyla geliyorlar.
Curry'ler gidiyor.
E ya onlar çıktığı zaman o, o zaman işte onun için e, N B A çok büyük bir organizasyon, çok büyük bir şov. Ama e, işte bundan e, iki hafta önce Boston Celtics şampiyon oldu biliyorsun. Ve şampiyon olduğu günde e, hemen bir tweet attı Boston Celtics e, kendi şeyinden. İşte dünya şampiyonu Boston Celtics diye. E, Euroleague'in resmi sitesi de hemen bir tweet attı. İşte benim ve arkada Panathinaikos'un fotoğrafı olan, önce bu takımı yenin, ondan sonra kendinize e, dünya şampiyonu deyin.
Bunlar yeni.
Ben de hemen bizim yöneticiler söyledim. Hodri meydan diyorum. Buyurun gelin O A K'ya ama bir iki tane yıldız oyuncunuzu oturtun. Buyurun gelin bakalım kim kazanıyor. Onun için yani N B A çok büyük bir organizasyon, çok da saygı duyduğum bir organizasyon ama teknik kapasite olarak e, oynanan basketbol e, seviyesi olarak da Euroleague hiç de aşağıda değil.
Ee, dünyanın en büyük e, futbolda teknik direktörlerinden Ancelotti'ye <laughs> geçenlerde bir basın toplantısında soruluyor. Ve diyor ki bizim takımın basket maçları seyredemiyorum çünkü sürekli kaybediyoruz. Bunun üzerine bir tartışma başladı. <laughs> Ancelotti mi daha büyük koç yok, hoca yoksa Ergin Ataman mı diye. E, sorayım mı size aynı <laughs> soruyu?
Şimdi tabii haklı çünkü e, iki bin yirmi iki Final Four'unda e, Real Madrid'le Efes'teyken ben final oynadık biliyorsun ve Real Madrid favoriydi.
Evet.
Biz yani Anadolu Efes.
Büyük para harcıyorlar değil mi koç onlar da baskete?
E tabii ya onların baskette harcadıkları para, çünkü futbol harcadıklarının yanında hiçbir şey değil.
Tabii. Hiçbir şey değil. Tabii.
Ee, biz o finali kazanıp e, şampiyon olduk Anadolu Efes'te iki bin yirmi ikide. E şimdi iki bin yirmi dörtte gene bu sefer e, Panathinaikos Real Madrid finali, gene Ergin Ataman bu sefer Panathinaikos gene Real Madrid'i yenip gene çok Real Madrid'in çok üst düzey favori olduğu bir maçta. Onun için herhalde o da böyle bir e, basket takımını seyretmiyorum. E, bunu Şampiyonlar Ligi'nin e, basın toplantısında söylemiş.
Yine de söyle tabii.
Bana da e, maçtan sonra, yani Real Madrid'in şampiyon olduğu maçtan sonra bir İtalyan e, kanalı röportaj yaparken bunu sordular. Ve sonra dediler ki peki yani siz siz mi daha iyisiniz, Ancelotti mi daha iyi? Ben de şu cevabı verdim. E, son beş yıla göz önünde bakıldığı zaman benim son beş yılda dört tane finalim var. Euroleague'de üç tane şampiyonluğum var. Ancelotti'nin kaç olduğunu bilmiyorum. Gerçekten de bilmiyorum. Siz karar verin dedim. Bakın siz söyleyin dedim. Yani sonuç olarak ben daha iyi, tabii ki iki farklı şey ama e, sen biliyor musun bilmiyorum, Ancelotti'nin kaç şampiyonluğu var? Son son beş yılda üç şampiyonluğu var mı?
Var var. Koç onda var, fena değil. Ee, şampiyonluğu da var. Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu da var tabii.
Şampiyonlar Ligi şampiyonluğundan bahsediyoruz zaten.
Hmm, var var.
Bizimki de e, Euroleague şampiyonluğu.
Yani dört, üç tane yok galiba. Şimdi ben de hatırlayamadım. Geçen sene Real Madrid, bu sene Real Madrid. Ondan öncesini hatırlamıyorum ben. Ondan önce kimdi?
Real değil tabii. İki tane. İki varmış.
Tamam işte. Öndeyiz yani. Bakıldı <laughs> sonuçlar olarak bakıldı.
Oraya getirdik. Konuyu yine size getirdik.
Onu oraya getir. <laughs>
<laughs> Ben tanımam Carlos'u hocam. Ben bilirim Ergin Ataman. Benim için sıkıntı yok. Siz üç beş sene önce Galatasaray futbol takımını çalıştırırım diyordunuz. Şimdi gelirsem Galatasaray başkanı olarak gelirim diyorsunuz. Ee, futbol takımı antrenörlüğü kesmiyor artık herhalde koç.
Galatasaray futbol takımını çalıştırın ben demedim. Ee, bunu e, bu teklifi bana e, o günkü efsane başkan Ünal Aysal ciddi olarak yaptı. E, bu teklifi bana yaptığı zaman da ben de kendisine teşekkür ettim ve e, bana süre verin, e, bir sene bunun ben e, eğitimini alayım, e, yaparım dedim. Yani çekinmem, yaparım ama bir eğitimini almam lazım. Sonuçta sadece bu, evet Galatasaray'ın C E O'su olursun, yaparsın ama teknik direktörlük apayrı bir olay. Ee, uygunsa giderim, bunun şeyini yaparım. Hatta Feder, o zaman Futbol Federasyonu Başkanımız Yıldırım Başkan'dı. Hatta Yıldırım Başkan'ı da aradım. Hoca gel bir bakalım dedi ya, nasıl bunu formüle ederiz diye. E, fakat e, Ünal Başkan bu teklifi yaptıktan bir ay sonra Galatasaray'ı bıraktı. E, ondan sonra da ben dedim ki iyi ki bu yola girmemişim, açıkta kalacaktım. Bu sefer basketbol <laughs> antrenörlüğünü bırakıp eğitim almaya gidecektim. E, ben hiçbir zaman e, yapayım demedim, yapar mısın dediklerinde eğitim alırsam yaparım dedim. Hala da bu iddiadayım. Şimdi Galatasaray başkanlığı konusuna gelince hep şu var. E, herkes bana e, yeniden gel Galatasaray basketbol takımının başına geç diye. Birçok sağ olsunlar, çok büyük bir sevgi var Galatasaray tarafında. Ama Galatasaray basketbola bu yatırımı yapmıyor yıllardır. Ben ayrılır ayrıldığımdan beri böyle bir yatırım yok. Galatasaray bir türlü şampiyon olamıyor. Bırak şampiyon olmayı, ilk dörde giremiyor. Avrupa kupalarına Euroleague'den çekildi gitti. Üçüncü kupayı oynuyor. E, o zaman benim Galatasaray'da e, bana profesyonel olarak en büyük rakamı bile verseler gelip ne yapabilirim? O zaman basketbolu yeniden canlandırabilmek veyahut da e, Galatasaray Kulübü'nde yeniden bir vizyon katabilmek. Ben Galatasaray Genel Kurulu üyesiyim. Buradan Dursun Başkan'a da teşekkür ediyorum. iki bin on altıda Euro Cup'ı kazandığımız zaman bana başkanlık kontenjanından e, Galatasaray Genel Kurul üyeliği e, takdir ettiler. E, ve iki bin yirmi altıda on yılım doluyor. Galatasaray'ın e, yönetmeliklerinde on yıl dolduktan sonra başkanlığa aday olabiliyorsun. O zaman ben de şunu söylüyorum, söylediğim. Bir gün profesyonel olarak basketbol antrenörlüğünü bırakırsam sporun içinde kalmak isterim. Yani ya siyaset ya spor. Bu saatten sonra başka bir iş yapamam, ticaret yapamam. Sporun içinde yönetici olarak kalırsam da ben lider özelliği olan bir insanım. O zaman da başında olmak isterim. E şimdi bir kulübün başkanı olman için ill, hele ki bu tarz kulüplerin illaki çok zengin bir iş adamı olmana gerek yok. E, sporu bilen, e, uluslararası ilişkileri bilen, e, spor vizyonu olan insanlar da bugün baktığın zaman birçok kulüpte başkanlık yapabiliyorlar. O zaman ben de diyorum ki ben Galatasaray'a bir gün dönersem basketbol takımının antrenörü olarak değil, En üst düzeyde yönetici olarak. Ha bu belki ilk başlangıçta bir başkan yardımcısı olabilir. Bir sonraki dönem başkanlık olabilir. Onun için de bu konuda ben yapabileceğimi düşünüyorum. Neden yapamayayım? Yani Galatasaray'da veyahut da diğer kulüplerimizde başkanlık yapan büyüklerimiz, e bugün Beşiktaş Kulübü'nün başkanı Hasan abi, Hasan Arat eski basketbolcu biliyorsun.
Hasan abi tabii. Basketbol. Şahane de yapıyor vallahi.
Şahane de yapıyor.
Çok da yakışıyor.
E, çok da yakışıyor. E, bir gün olduğu zaman ben de ama e, kulüplerin seçim şeylerinde çok farklı dengeler var biliyorsun. O dengelerin içine girer miyim, girmez miyim? Ama bir gün Galatasaray'a geri dönersem ya çok üst, üst düzeyde bir yönetimde bir görevle e, ondan sonra da başkan olarak dönmek isterim.
Oradaki ama kulüp siyaseti biraz böyle sizin gözünüzü korkutmuyor mu?
Beni hiçbir şey korkutmaz. Yani şimdi on yedinci sırada bir Panathinaikos'a giderken e, beni korkutmuyorsa, sonuncu olan Efes'e gelip de e, onu e, şampiyonluğa getirirken beni korkutmuyorsa beni hiçbir şey korkutmaz. Bak biraz önce ne dedim? İşte e, bir müzakere heyeti olursa Avrupa Birliği'nde o heyette yer almak isterim dedim. Katkım olacağını düşünüyorum. O da korkutmaz. Yani ben bu işe karar vereyim, e, o mücadeleye de girerim. Ondan sonra seçilirim, seçilmem, destek olur, destekler olmaz. O ayrı bir şey. Seçimdir bu. Ama e, girerim, bundan çekinmem, korkmam, hiçbir şeyden korkmam.